Bir gün hendek için hazırlanıyorlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O dönemde Ensardan Selimoğulları'nın reisi Amr bin Cemuh isminde topal bir sahabe var. Ensardan. Engelli. Uhud'a hazırlık yapılıyor. Amr bin Cemuh'un çocukları da daha önce Bedir'e katılmış. Kendisi engelli olduğu için katılmamış. Gayrı zararın dedik ya, yani özür olmaksızın özürlere caiz, gitmez cihada dedik. Onun için Bedir'e gitmemiş Amr. Fakat Uhud'a katılmak istiyor. Çocukları diyor ki ya sana cihat farz değil. Dur. Anamızın başında dur. Evin başında dur. Yok diyor. Beni engel olmayın. Bana engel olmayın. Ben Allah yolunda cihad edeceğim. Allah yolunda canımı vereceğim. Çocukları itiraza devam edince Efendimizin yanına getiriyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyuruyor ki Amr, Ya Resulallah, siz Bedir günü benim cennete girmeme mani oldunuz. Vallahi ben bugün sağ kalsam dahi muhakkak bir gün şehit olup cennete gireceğim dedi. Ben gideceğim dedi. Müsaade et ya Resulallah. Benim cennete girmemi istemez misin? Cihad edip Allah yolunda ölüp cennete girmemi istemez misin şehit olarak? Tabii ki isterim dedi Efendimiz. Ve ruhsat verdi. Tamam gel dedi. Ve öyle güzel savaştı ki Uhud'da kendisiyle beraber bir oğlu şehit oldu. Canını verdi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, varlığım kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki Amr'ın cennette topallayarak yürüdüğünü gördüm.